İyi günler arkadaşlar. Sosyete Kadınlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere daha önce yapmış olduğumuz serum kablosuyla çim altımız vardı, çimimiz vardı. Onun üzerine oya yapımını anlatacağım. Bu oya da gül oyası. Katlı gül gibi duruyor. Bunun için işte şey boncuk lazım. İnci boncuklarımızdan güllerin ortasına bırakmak için bunlardan küçüklerinden ip, tığ. Bu altını yapmak için serum kablosundan, onu daha önceki videomda anlatmıştım zaten. Onu hazır ederseniz e, ütleyip ondan sonra bu e, çiçeklerini üzerine e, yaparak oyanız bitecektir. Şimdi başlıyoruz. yirmi numara tığla yapıyorum arkadaşlar. on tane zincir çekerek yuvamızı oluşturacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Batarak, uç kısmına batarak yuvamızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi e, yine gülümüzde beş tane yaprağımız var. Bu beş tane yaprağımıza da yine e, yuva oluşturacağız. Onlar için de onar tane zincir çekerek yuvalarımızı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yapmış olduğumuz yuvanın orta kısmına batarak bağlantımızı yapıyoruz. Birinci yuvamız yapıldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkinci yuvamızda yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Üçüncü yuvamızda oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da beşinci yuvamız. Bağlantımızı yaptık. Şu şekilde. Şimdi bunların içini dolduracağız. Bağlantımızı yaptıktan sonra ilk yapmış olduğumuz yuvamıza bağlantımızı yine yaparak iki zincir çekerek bu yuvanın içine on altı tane trabzan yapıyoruz. Üzerine alarak iki defa da çeki, çekiyoruz, çıkartıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Ben on altı tane dedim ama şu boşlukta biraz da şeyimiz kaldı, boşluğumuz kaldı zincirde. Onu da dolduralım. Siz de aynı şekilde az olursa fazla da doldurabilirsiniz. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bunun için tabi elinizin ayarına, tığınızın kalınlığına, ipinizin kalınlığına bakarak ayarlayabilirsiniz. Yine iki zincir çekerek e, yapmış olduğumuz yuvanın e, içine batarak bağlantımızı yine kuruyoruz. Şu şekilde. Şimdi yine diğer yuvamıza e, geçerek yine iki zincirle içine yirmi taneyi dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yine aynı şekilde iki zincirle aşağı inip bağlantımızı kuruyoruz ve yine yan tarafta geçerek bağlantımızı kurup yine iki zincirle yirmi tane dolduracağız. Gülümüzün yapraklarını doldurduk. Şimdi iki zincirle yine aşağı inerek bağlantımızı yapıyoruz. Şimdi e, karşıya e, atlayarak e, yapmış olduğumuz trabzanların üzerine batıyoruz. Burada da bir bağlantımızı kurduk.
üç tane zincir çekiyoruz. Hemen yanındaki trabzanın üzerine batıyoruz. Boşluğuna değil, üzerine. Bir, iki, üç. Kaç tane trabzan yaptıysak hepsinin üzerine üçer tane zincirle bağlantı yaparak ipimizi kapatıyoruz. bir, iki, hep üç zincir çekiyoruz. Bitene kadar yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar iki tane zincirle aşağı inmiştik. Oraya kadar geldik. Bir tane gülümüzün e, yaprağının üzerine e, geçtik. Şimdi diğerine, burada bir boşluk var. İki tane ile aşağı inmiştik. İki tane ile de yukarı çıkmıştık. O boşluğun arasında bir tane zincir çekiyoruz ve diğer yaprağımızın yine trabzanına batarak yine başlıyoruz. Şuradaki boşluklar, trabzanın arasına değil de üzerindeki boşluklarına, üzerlerin kenarlarını da geçtik. Şu şekilde hepsinin biraz bu şekilde karışık oluyor ama daha sonradan toparlanınca şey yapıyor. Bu oyaya pek ütü de istemeyecek. İsterseniz kola yapa, kolalayabilirsiniz e, oyanızı. Şimdi iki tane zincirle aşağı iniyoruz ve e, çimimize bağlantımızı kuracağız. Buradan bir tane çimimizden alıyoruz ve bir tane daha çimimizden alıyoruz. İkisine bağlantımızı yapacağız. Şu şekilde Bir zincir çekerek yine buraya bağlantımızı yapıyoruz. Ve şimdi bu güllerimizin şu şekilde durması için orta kısımlarını bağlayacağız. Buradan e, şuradaki bitimlerde birer tane zincir çekmiştik. O e, birer tane zincir çektiğimiz yerlerden şu şekilde alarak bir bağlantı, ilmeğimizi çekerek bağlantımızı yaptık. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi yine hiç zincir çekmeden buradan diğer gülümüzün arasından yine bağlantımızı yaptık. Yine ikincisi de şu şekilde oldu. Şu şekilde. Yine hiç zincir çekmeden üçüncü gülümüzün üç ile dördüncü gülümüzün arasında yapmış olduğumuz bağlantı zincirden yaparak bağlantımızı kurduk. Ve yine buradan bağlantımızı yaptık. En sonda buradaki yaprağımızın şu kısmından yaparak bağlantımızı kurduk. En sonda boncuğumuzu alarak, boncuklarımızı daha önceden ipe dizmiştik. Boncuğumuzu alarak ona da bir tane zincir çekerek şuradan yine bağlantımızı bir aradan bağlantımızı yaparak onu da sabitleştirdik mi oyamız bitti. Gülümüzü oluşturduk. Şuradan şu şekilde. Şimdi benim yanımda çakmak yok. Oradan onu yakarak oyamızı bitiriyoruz. Şu şekilde arkadaşlar oyamız bitmiştir. Gül oyamız hazır. Evet. İnşallah beğenmişsinizdir. Zevkle yapacağınızı umuyorum. Size iyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin.